Elazığ'da faaliyet gösteren eğitim kurumları yaşanan depremlerin ardından eğitim durumunu değerlendirdi. Eğitimciler okullarda devam zorunluluğunun önemli olduğunu söyledi.
Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve çevre illerde hissedilen deprem sonrası Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer ve YÖK eğitimle ilgili alınan kararları duyurmuştu. Açıklamaların ardından Elazığ'da faaliyet gösteren eğitim kurumları yaşanan depremlerin ardından eğitim durumunu değerlendirdi. Elazığ Kursder Başkanı Eğitimci Veli Aksu, okullarda devam zorunluluğunun olması gerektiğinin altını çizerek üniversitelerin kapatılma kararını doğru bulmadıklarını ifade etti.
En önemli faktör olan eğitimi aksatmamaktır. Eğitim her koşulda devam etmelidir. Nasıl biz konteyner ve çadırlarla insanlarımızın ihtiyaçlarını karşılıyorsak, eğitim de bir ihtiyaçtır ve eğitim asla ertelenemez, ötelenemez bir ihtiyaçtır. Dolayısıyla zaten pandemi sürecinde öğrencilerimizin büyük bölümünün eğitim ihtiyaçları karşılanamadı. Ancak bu dönemde, deprem döneminde eğitimleri de aksanırsa bu çocuklar gerçekten niteliksiz olarak yetişmiş olacaklar. O açıdan eğitim her koşulda devam etmelidir. Belki burada yıkılan okullarımız vardır ama çevre illere e, nakil yapılıyor. Özel okullara kontenjan tanınmış. Dolayısıyla da bu öğrencilerimizin mutlaka eğitimleri aksamamalıdır. Artı üniversitelerin eğitimlerine ara vermesi ya da uzaktan eğitim yapmalarını e, biz son derece yadırgıyoruz. Dolayısıyla da üniversitede akademik düzeyde insanların yetişmiş olması, ülkemizin yetişmiş ve nitelikli insanlara ihtiyacı var ve bu nitelikli insanlar da planlanmış bir eğitim sisteminden geçmeleri gerekiyor. Ancak uzaktan eğitimle bu öğrencilerimizin yetişemeyeceği ve ülkemizin ileride çok ciddi problemlerle karşılaşacağı bir durumdadır. Ve eğitimin de devam zorunluluğu olmaması ya da e, uzaktan şekilde orta öğretimde devam etmesini son derece yanlış buluyoruz. Eğitim her koşulda mutlaka devam edilmelidir.
Eğitimci Serhat Gülnaroğlu okulların açılması hayatın normale dönebilmesi için büyük bir adımdır dedi.
Pandemi sürecinde de birçok zaman okullarımız kapalı kalmıştı. E, doğal afeti yaşayan illerimizden on il e, OHAL ilan edildiği için bu süreçte bir Mart'a kadar kapalı olacağı söylendi. Elazığ'ın da genel afet bölgesi ilan edilmesiyle ilk başta bir Mart söylemi vardı. Fakat dün e, valiliğimizin açıklamasıyla yirmi Şubat'ta okulların açılması öngörülüyor.
Bizler e, bu duruma eğitimci olarak çok sevindik. Çünkü Elazığ'ımızda öncelikle çocukların okullara dönmesi, kurslara dönmesi, hayatın normale dönmesi için büyük bir adımdır. E, evlerinde insanımızın, çocuklarımızın psikolojisi daha kötü etkileniyordu. Bu anlamda güzel bir karar olduğunu düşünüyoruz. Öncelikle ilimize, sonra ülkemizde tüm okulların, eğitim yuvalarının peyderpey açılması yönünde temennimizi sunuyorum.
Eğitimci Abdullah Gündüz de okulların kapatılma kararının öğrencileri olumsuz etkilediğini söyledi.
Gelen ülkemizde meydana gelen bu afetten sonra okullarımızın açılma tarihinin ertelenmiş olması öğrencilerimizi ciddi bir anlamda sıkıntıya soktu. Çünkü ülkemiz, hani Elazığ özelinde konuşacak olursak, e, ilk depremimiz, ardından pandemide de öğrencilerimiz eğitim öğretimden uzak kalmışlardı. Bu ara tatilden sonra da öğrencilerin eğitim öğretimden uzak kalması öğrencileri psikolojik açıdan et, olumsuz etkiledi. Ayrıca e, öğrencilerin e, sosyal hayata adapte olması için de okulların açılması ile ilgili kararın ben çok daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Öğrenciler e, üzerindeki bu olumsuz atmosferi daha çabuk üzerine atacaklar. E, okul ortamına daha da rahat adapte olacaklar. Bundan dolayı okulların yirmi Şubat'ta açılıyor olmasından dolayı eğitimciler olarak bizler çok mutluyuz.
Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni Çağdaş Zaman da uzaktan eğitimin hiçbir başarı getirmediğini ifade ederek eğitimin yüz yüze yapılması gerektiğini belirtti.
Daha önce biz bir pandemi dönemi atlattık. Bu pandemi döneminde uzaktan eğitim yaptık. Fakat bu uzaktan eğitimin öğrencilerimiz açısından hiçbir başarı getirmediğini, bunun zorluklarını, sıkıntılarını biz halen daha yaşıyoruz. Bu nedenle Elazığ ve şehrimizde olan okullarımızın, sağlam olan okullarda eğitim öğretimin yüz yüze yapılmasını, öğrencilerimiz açısından çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde yapılacak olan L G S ve e, M S Ü sınavları, daha sonrasında Y K S sınavlarında öğrencilerimiz şu dönemin çok önemli olduğunu biliyor ve bu ancak yüz yüze eğitimle gerçekleşecek. Yüz yüze eğitim vererekten biz bu öğrencileri başarıya ulaştıracağımızı düşünüyorum. Bu nedenle sizlerden ricam eğitim öğretimin uzaktan değil de yüz yüze yapılmasını istiyorum.
İngilizce öğretmeni Fuat Çiçek de eğitimin devam etmesi gelecek için önemlidir dedi.
Evet, bir afet yaşandı. Evet, bir deprem oldu. Üzülüyoruz. Her gün içimiz kan ağlıyor. Ancak hayatın da devam etmesinden dolayı ve çocuklarımızın da bu ortamdan bir nebze olsun uzak kalmaları psikolojik, sosyolojik açıdan daha faydalı olduğuna inanıyoruz. Bu minvalde eğitim ve öğretimin devam etmesi toplumumuz ve geleceğimiz açısından sağlıklı buluyoruz.
Öğrenciler de okulların ve eğitim kurumlarının kapatılmamasını istedi.
Biz öğrenciler olarak eğitim öğretim ara verilmesini istemiyoruz. Bunun yanı sıra sınavımıza çok az kaldı. Bu nedenle kurs merkezlerimizde ve okullarımızda eğitime ara verilmesi büyük ölçüde zarar verecektir. Hani birçoğumuz böyle düşünüyoruz. E, bu sebepten ötürü bu sürecin uzamaması adına hepimiz hemfikiriz.
Okullarımız ve eğitim kurumlarımızda hiçbir hasar olmadığı için, sınavlarımıza az kaldığı için eğitimlerimizin devam etmesini istiyoruz.
Psikolojimize iyi gelmeyeceğini düşündüğümüz için e, kurs merkezlerimizin kapanmasını istemiyoruz. Bu, burada daha iyi çalıştığımızı düşündüğümüz için hasar da yok zaten. O yüzden kapanmasını istemiyoruz kurs merkezlerimizin.
Kurumlarımızda veya okullarımızda herhangi bir hasar olmadığından dolayı eğitim öğretimin ara verilmesini istemiyoruz.